Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizler birlikte üç köpeğe bakma videosu çekeceğiz.
Yani ben çok heyecanlıyım. Çok merak ediyorum hayvanları.
Şimdi arkadaşlar ben gördüm, aldım şeylerden.
Şurada duruyorlar. Şurada.
Mutfakta duruyorlar şu an, ben kızıma göstermedim. Şimdi ona kapıyı açıp göstereceğim.
Yo, ben gördüm ki. Gördüm ben.
Birisi hangi renk?
Birisi siyah beyaz, birisi krem rengi, bir de kahverengi, diğeri de kedi.
Tamam, hemen hemen kızıma göster kızıma gösterelim. Kapıyı aç. Tamamdır. Av av af av.
Niye? Çok tatlı. Çok tatlılar.
Kızım öpme. Bilmiyorum ben. Belki şey olmuşlardır.
Ya ama çok tatlılar.
Tamam kızım, tamam.
Vazo yıkılıyordu.
Aa, bak bu köpekten şimdiden yaramaz edeceği belli oldu. Oha, banyoya girdi.
Kaçtı. <laughs> Anne boğazım.
Tamam kızım, tamam tamam.
O da kalsın o.
Kalsın.
Vazo yıkılıyordu hayvan.
<laughs> Kızım sen bu kelimeleri nereden öğrendin?
Anne insan mı o hayvan zaten, niye yani kötü bir şey mi dedim?
Neyse. Neyse neyse.
Kedi kedi çok uslu kedi. Kedi çok uslu.
Miau.
Miau.
Nazar değdirdin kediye kızım.
Oha. Neyse bu köpek yerinde duruyor.
Kedi uçtu.
O kedi dört ayaklı. Ölmez. Çekti canı var onun.
Oo!
Allah, bu da vazo yıkılacak anne.
Vazoyu alıp saklamalıyım. Hemen gidiyorum. Şöyle vazoyu en yukarıya koyayım da. Ha, tamam. Geriye gidelim. İnşallah hiç kimse bizim odamıza gelmez.
Miau miau miau. Anne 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 oraya gitti anne.
Eyvah, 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 eyvah. Allah.
Anne. Tatlı kedi. Piştu. Tarçın. Anne bunda da tarçın olsun mu?
Oyuncağını ver, oyuncağını, belki sakinleşir.
Ya ya benim oyuncağımı, benim oyuncağımı.
Arkadaşlar zor oldu.
Benim oyuncağım.
<laughs>
Tarçın sana küstüm, ben uyuyacağım anne. Uyuyacağım.
Hayır. Arkadaşlar kızım videoyu neyse hazır uyuyorken ben ona
Miau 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 miau. Miau miau.
Parçalama parçalama kızım bana ne diyecek? Hemen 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 ee, ne yapmalıyım? Neyse neyse. Attım sakladım.
Miau. Miau.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
Miau. Miau.
Bismillah.
Miau. Miau. Miau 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 miau. Au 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 au. How, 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 how. Oh! Meow, meow, meow. How, how. Meow, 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 meow.
Ne oluyor, ne oluyor? Kedi köpek nerede?
Ne oluyor anne?
Bir şey yok kızım, bir şey yok, bir şey yok.
İyi, ben uyumaya devam ediyorum.
Oh! <laughs> Ya, buzdolabına bakayım.
Miau.
<laughs> Sahiplerine ne diyeceğim, sahipsizlere? Şaka yaptım. Sahiplere ne diyeceğim, sahiplere? E, e, bir saniye, bir saniye. Beyaz köpek nerede?
Beyaz köpek nerede?
Nereye gitti acaba? Hmm, beyaz köpek en son buradaydı. Burada yok. Ee, başka bir yerlere saklanmıştır belki. Korkuyordur bizden belki. Ee, nerede olabilir? Burada çok saklanacak yer var arkadaşlar. Ne olur bana yardım edin. Koltuğun arkasında mı acaba?
Bir düşüneyim. Neyse arkadaşlar, videoyu kapatalım. Ben bunlara dayanamayacağım. Sahiplerine hemen götürmem lazım. Sahipsize izleyenler abone olup like atmayı unutmasın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ya yemekleri yiyor. Ne olur. Abone olup like atmayı unutmayın. Bak sizin için neler yapıyorum bak.